İngiltere'nin güneyindeki Salisbury düzlüğünde sislerin içinden yükselen devasa taş halkalarını gören herkesin aklında aynı soru belirir. Stonehenge neden inşa edildi? Kimler, neden ve nasıl bu dev taşları buraya taşıdı? Şimdi zamanın perdesini aralayıp insanlık tarihinin en gizemli yapılarından birine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Stonehenge'in yapımı yaklaşık beş bin yıl öncesine, M Ö üç binlere dayanıyor. İlk başta sadece basit bir toprak hendek ve birkaç küçük taş varken yüzyıllar boyunca değişerek bugünkü devasa formuna ulaştı. İki ana taş türü kullanıldı: Sarsen adı verilen dev taş blokları ve Bluestone adı verilen daha küçük taşlar. Özellikle Sarsen taşlarının her biri yirmi ton ağırlığında ve otuz kilometre öteden taşındı. Ancak Bluestone'lar çok daha uzaktan, Galler'in batısından tam iki yüz elli kilometre mesafeden getirildi. Peki ama nasıl? Günümüz teknolojisiyle bile bu taşları taşımak ciddi bir mühendislik başarısı sayılır. Arkeologlara göre taşlar, ahşap kızaklar ve halatlar kullanılarak sürüklendi veya nehirlerde sallarla taşındı. Fakat Stonehenge sadece bir güç gösterisi değildi. Her taş belirli bir hizalanmaya göre yerleştirildi. Öyle ki yaz gün dönümünde güneş tam olarak belirli bir taşın üzerinden doğuyor. Bu da bize Stonehenge'in bir astronomik gözlem merkezi olabileceğini düşündürüyor. Stonehenge'in işlevi konusunda pek çok teori var. Bazı bilim insanları onun bir güneş ve ay takvimi olduğunu savunuyor. Taşların konumu, mevsimlerin değişimini ve tutulmaları takip etmek için kullanılabilecek şekilde dizilmiş gibi görünüyor. Başka bir teori ise Stonehenge'in bir mezarlık olduğu yönünde. Yapının çevresinde ve yakınında yüzlerce insan kemiği bulundu. Özellikle seçkin kişilerin buraya gömüldüğü ve anıtsal bir mezar alanı olarak hizmet verdiği düşünülüyor. Bir diğer ilginç teori de Stonehenge'in bir şifa merkezi olduğudur. Bluestone taşlarının şifalı güçlere sahip olduğuna inanılıyordu. Bazı buluntular buraya uzaklardan hasta insanların getirildiğini ve bu taşların enerjisinden medet umulduğunu gösteriyor. Kim bilir, belki de Stonehenge antik dünyanın bir tür hastanesiydi. Son yıllarda yapılan yer radarı taramaları Stonehenge'in çevresinde yüzlerce gizli yapı olduğunu ortaya çıkardı. Bunlar arasında ahşap çemberler, yollar ve eski yerleşim izleri var. Bu da Stonehenge'in tek başına bir anıt değil, devasa bir ritüel kompleksi olduğunu düşündürüyor. Belki de Stonehenge o çağın insanları için kutsal bir yaşam ve ölüm sahnesiydi. Stonehenge, eski insanların sadece doğaya hayranlık duymadıklarını, aynı zamanda onu anlamaya ve onunla uyum içinde yaşamaya çalıştıklarını gösteriyor. Gücün, bilginin ve inancın birleşim noktası. Belki de en büyüleyici tarafı şu: biz binlerce yıl sonra bile o taşlara bakarken hala aynı soruyu soruyoruz. Neden? Ve belki de bu cevaplanmamış gizem Stonehenge'i sonsuza dek büyülü kılacak.
Tarih sırlarla dolu bir kitap. Bazı sayfaları kaybolmuş olsa da kalan izler bize hala bir şeyler fısıldıyor. Sonsuz merakla keşfetmeye devam edelim. Kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Tarihle kalın.